Merhaba klarnetçi arkadaşlarım. Ee, yeni bir parçayla daha karşınızdayım. Bugün Sezen Aksu'nun Begonvil şarkısını işleyeceğiz. Ee, şarkının videoyu biraz kısa olması açısından çok sözlerine girmeden, yani sadece en çok piyasada bilinen nakarat kısmı var ya, benim yerime de sev bekletme hayat kısmı. O tarafını işleyeceğiz yani videoda. Zaten genelde bakıyorum internette de gezen videolarda hep oraları çekiyorlar genelde. Bazı tabi isteyenler olursa bu Begonvil boy vermiştir şimdi gibi sözlerine komple girdiği kısmı da isterseniz çekeriz. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan direkt videoya başlamak istiyorum. Şarkımıza solden başlayacağız. Solden başlayacağız. Yani boş üflemekten bahsediyorum. Boş üfleyeceğiz. La'ya geçeceğiz. Si bemol kullanacağız. Tekrar la kullanırız. Fa kullanırız bol bol. Bir iki defa, hatta üç dört defa bir fa'mız var üst kısımlarda gezerken. Ee, altta do kullanacağız. Başka kullanacağımız öyle bildirmem gereken şu an için tam olarak aklımda değil. Zaten doğaçlama çaldığımız için buluruz şimdi bütün şeyleri. Başlayalım videoya. Burada fa var. Tekrardan fa var. Dikkat ettiyseniz çekmedim elimi. Fa tuşu basılıydı bu şekilde. Burada bunu yaparken fa diyez kullandım. Bilginiz olsun. Bunu yapıyorsam bilin ki fa diyezdir. Elimi göstermek amaçlı. Şimdi e, tekrardan aynı yeri işledikten sonra incesine geçelim. Solden başlıyoruz. La, si bemol diye dediğim gibi.
Şimdi de incesine geçelim. Umarım anlaşılmıştır bu kısım. Ee, videonun hızını isterseniz bir tık düşürün, daha rahat görürsünüz parmakları. Eğer ki kaçırıyorsanız tabii. Çok hızlı oynatmamaya çalıştım mümkün olduğunca ama bazen şarkının ritmiyle hızlanabiliyoruz, dalgınlığımıza geliyor. Şimdi solde yine ince sol. Gördüğünüz gibi oktav tuşum basılı. Bu üç, üç tane notayı tıkladım deliği. Burada si bemol. Do'dan sonra si bemol'e çıktım. Sonra sol. Ne yaptım? Si bemol, do, si bemol, la, la. Tekrardan göstereyim. Si bemol, do, si bemol, la, la. Sonra la'ya geçiyoruz. İnce la mı? Tekrardan aynı kısmı geçeceğim. Daha yavaş olmaya çalışacağım. Mümkün olduğunca yavaş göstermeye çalıştım. Ama illaki belki bazı noktaları hızlı geçmişimdir veya parmağımla deliği kapatıyor gibi gözükmüştür. Kapatmamışımdır aslında. O tip şeyler de olabiliyor. Ee, öyle bir durum olursa yine takıldığınız bir yer olursa bana sorabilirsiniz. Atıyorum videonun dört elli ile mesela beş sıfır beş arasında şurada takıldım deyip bana bir Instagram'dan video gönderirsiniz. O, o kısmı kesip de gönderseniz olur veya saniyesini de söyleseniz olur. Oraya hususi yardımcı olmaya çalışırım özelden de. Ee, kanalımı takip etmeyenler abone olursa memnun olurum. Ee, şu anda dokuz yüz seksen iki aboneyiz sanırım şu anda. bin abone büyük ihtimalle bu hafta içinde oluruz diye umut ediyorum. Ee, şu anda da yüz on üç civarı bir şarkı var sanırım. Bunların tahminimce bir doksan tane civarı yakın çekimdir. Ee, daha tabii devamı gelecek. Hem sıfırdan hiç çalmayı bilmeyenler için çok basit şarkılar da atacağım. Tabii birazcık daha böyle lasi geçişleri olan, birazcık daha süslemeli olan şarkılar da atacağım. Yani devam edeceğiz şarkı serüvenine. Ee, hedefimiz bakalım kaç şarkı olur ama niyetim bin şarkıya tamamlamak. Tabii o kadar şarkı biliyoruz mu? Tabii onu da <laughs> birazcık şeyimize, repertuarımıza bakmak lazım. Şu ara bu, e, klarnetle baktım pek karşıma çıkmadı ama Teoman şarkıları hoşuma gidiyor. Eskiden Teoman'ı çok dinliyordum o yüzden. İşte Teoman'ın şarkılarına bu ara birazcık yoğunlaşmaya başladım. Kendim çalıyorum evde. Onlarla da alakalı bir şey yapacağım, bir videolar yapacağım. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız memnun olurum. Herkese iyi üflemeler dilerim.